Berat Bey, bizi duyabiliyor musunuz efendim?
Cumhurbaşkanımıza takdim ediyorum.
Evet. Sağ olun efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, bizi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, duyuyorum.
Efendim, biz ve izleyicilerimiz sizin bu dikkat çekici gelişmeye ilişkin değerlendirmenizi merak ediyoruz. Söz sizde efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu akşama doğru silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir grup azınlığın maalesef bir ayaklanma hareketini başlatmaları karşısında tabii ki ülkemizin değişik yerlerinde bir sıkıntı meydana geldi ve teröre karşı da şu anda ciddi bir tedbir alınmış vaziyette. Bu ülkede milletten daha güçlü olanı yok ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum, havalimanlarına davet ediyorum. Bizler dik duracağız, milletçe el ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz ve ülkemizin birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü parçalamak isteyenlere karşı da bu ülkede prim vermeyeceğiz. Hiç endişeli olmayalım. Bunlar üstelik bu milletin silahlarıyla bu milleti vuruyorlar. Dünya medyasında da bazı ülkemizin bu büyümesini, gelişmesini hazmedemeyenlerin kalkıp asker Türkiye'de duruma el koydu. Nereye el koydu? Askerin içinde bunlar bir grup azınlık. Türkiye'de şu anda milletin oylarıyla seçilmiş olan bir iktidar vardır. Aynı şekilde milletin oylarıyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardır. Ve bizler görevimizin başındayız ve sonuna kadar da bu görevimizi Allah'ın izniyle yürüteceğiz. İşgalcilere ülkemizi asla bırakmayacağız. Ben şu anda halkımla beraberim. Bir yere gitmiyorum. Vatandaşlarımla beraberim.
Olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Hemen izleyelim efendim. Şu an itibariyle zaten halkımın içindeyim demişti. Halkının arasında, evet, mikrofon ayarlanıyor. Ona ses geldiği anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan evet konuşmaya başlıyor efendim. Hemen dinleyelim.
Sevgili kardeşlerim, buradan durum normalleşene kadar ayrılmak yok. Tamam. Ben de ayrılmayacağım. Beraberce burada duracağız. Ben de sizleri seviyorum. Biz beraber yürüdük bu yollarda biliyorsunuz.
Ne diyoruz? Tek millet, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Yolumuz doğru.